Herkese merhaba ve Banka Kafası'na hoş geldiniz. İlk videomuzda bankaların parayı nasıl yoktan var ettiğini öğrendik. Peki bu sihirli para yaratma sürecini başlatan ilk yakıt nereden geliyor? İşte bugün bankacılık sisteminin en temel kaynağına ve en büyük gizemine odaklanıyoruz. Mevduatlar. Bankaya yatırdığınız o paranın sizin için basit birikim, banka için ise bambaşka bir şey olduğunu biliyor muydunuz? Bugün o paranın banka bilançosunda ne anlama geldiğini, yani bankaya yatırdığınız para teknik olarak sizin değil mi sorusunun cevabını vereceğiz. Hazır olun, bankaya bakış açınız bu videodan sonra değişebilir. Hepimiz bankanın güçlü bir yapı olduğunu düşünürüz. Ancak bir bankanın muhasebe diline, yani bilançosuna baktığımızda şaşırtıcı bir gerçekle karşılaşıyoruz. Bilanço iki ana bölümden oluşur. Varlıklar ve kaynaklar. Varlıklar, bankanın sahip olduğu her şeydir. Verdiği krediler, nakit parası, binaları. Kaynaklar ise bankanın bu aktifleri finanse etmek için bulduğu kaynaklardır. Ve burada en büyük kalemi görüyorsunuz. Mevduatlar. Teknik olarak bankaya yatırdığınız para, banka için bir borçtur veya yükümlülüktür. Banka size o parayı geri ödeme sözü verdiği için mevduat bilançonun pasifler tarafında yer alır. Yani siz hesabınıza on bin Türk lirası yatırdığınızda bankanın defterine size on bin Türk lirası borçlandım diye yazar. İşte bu bankanın en büyük finansman kaynağıdır. Bankalar elbette kaynaklarını sadece mevduattan sağlamaz. Şimdi vereceğim üç ana madde üzerinde dururlar. Mevduatlar, sizin paranızı. En büyük ve en ucuz kaynaktır. Faiz ödense bile genellikle diğer kaynaklara göre daha uygundur. Piyasa borçlanmaları, diğer bankalardan veya piyasadan aldıkları kısa vadeli krediler ve tahvil ihraçları. Bu mevduat kadar ucuz değildir. Öz kaynaklar, sermaye. Bankanın sahiplerinin, hissedarların koyduğu paradır. Bu, bankanın borçlarını ödeyememesi durumunda kullanılacak ilk ve en pahalı sigorta katmanıdır. Bu üç kaynak içinde mevduatların devasa hacmi, bankanın kredi verme gücünün neredeyse tamamını finanse eder. Banka, sizin güveninizi kullanarak bu büyük fonlama gücünü elde eder. Tüm mevduatlar banka için aynı değildir. Bankaların iki farklı para kaynağı vardır ve bankalar birini diğerine tercih eder.
Vadesiz mevduat. Sizin için anında erişilebilir, banka için ise en ucuz kaynaktır. Çoğu zaman faizsizdir. Ancak bu para her an çekilebileceği için banka için likidite riski taşır ve çok istikrarlı değildir. Banka bu paranın büyük bir kısmını hızlıca kredilendirmekten çekinir. Vadeli mevduat. Bankanın size faiz ödediği, yani banka için daha maliyetli olan kaynaktır. Ancak bu para bir süreliğine kilitlendiği için banka açısından daha istikrarlı ve güvenilirdir. Banka bu fonları daha uzun vadeli kredilere daha rahat yönlendirir. Bankaların stratejisi mevduat maliyetini düşük tutarken vadeli faizini az ödeyerek istikrarı maksimize etmektir. Peki biz neden paramızın borç olduğunu bile bile bankaya yatırıyoruz? Bankalar sizi para yatırmaya ikna etmek için iki ana silah kullanır. Faiz size bir getiri vaat eder. Bu getiri paranızın bankada durması karşılığında bankanın size ödediği kiralama bedelidir. T M S F garantisi, Türkiye'de Tasarruf Mevduatı Sigortası Fonu, mevduatınızın belirli bir limitine kadar, şu anki limit dört yüz bin Türk Lirası, devlet garantisi altındadır. Bu, bankanın batması durumunda bile paranızın büyük bir kısmının güvende olduğu anlamına gelir. Bu garanti, insanların paralarını yastık altından çıkarıp bankaya yatırmasını sağlayan en büyük psikolojik güvencedir. Bu sistem, bankanın en büyük kaynağı olan mevduatı çekmek ve korumak üzerine kuruludur. Güven olmazsa mevduat olmaz, mevduat olmazsa kredi olmaz ve sistem durur. Artık bankalara bakış açınızın değiştiğini biliyorum. Hesabınızdaki o tutar banka için aynı zamanda bir yükümlülük, yani bir borçtur ve bu borç bankanın tüm kredi verme gücünü finanse eden temel kaynaktır. Bu kritik bilgiyi bankacınızdan mı öğrendiniz? Sanmıyorum. O zaman beğen tuşuna basın ve daha fazlasını öğrenmek için abone olun. Unutmayın, paranın sırrını çözenler sistemi yönetir. Finansal zekanızla kalın. Hoşça kalın.